Arkadaşlar herkese selamlar. Dur bakayım şunların şeylerine bakayım. Heh, güzel, tamam. Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bir videoya başlamadan elemanların sıralamaları görünce şöyle bir merak ettim. Pik ekranının da kapanmasına az kalmış. Şimdi merakım daha önemli. O yüzden bakmam gerekiyordu. Franco oynuyorum bugün. Eğlenmemiz lazım birazcık. Bu hastalık başka türlü geçmiyor arkadaşlar. Eğlenelim eğlenelim. Bu kafadayım. Karşı takım böyle bir 3 tane taş almışlar. Bak 1 değil, 2 değil, 3 tane. O yüzden gitmiyorum oraya. Gidersem bizim yılkımızı çıkarırlar. En azından ormancıya yardım edelim de. Karina çok hızlı kesecek çünkü. Biz de eksiği kapatalım. Altta kalmayalım. Bizim Franco korona olduğumuz için birazcık paslanmış gibi. Az önce bir maç attım da. Onun bir pasını sökersek iyi bir işler yaparız gibi. Güzel çektim de bizimkiler yatış. Kanka Allah aşkına yapmayın böyle şeyler. Hocam yapmayın böyle şeyler. Oh! Yat! Yat aşağı. Haydi bakayım. <laughs> Kardeşim. Sen bizi bahçede gördün, bahçıvan mı sandın ya? Biz hakiki, orijinal Franco'yuz. Nerf Franco. Geliyorum oraya. Bir an dedim herhalde tutmadı hook. O yüzden fiske atıp atmam arasında kaldım. Kankacım bekle. Thank you thank you atıp durma. Gelme ortamı. Bir tane vurdum ona. Kesin ama bak dokunmayacağım. Kesin lütfen kesin onu. Yok kesin şunu ya. Şuradan şunu ver bakayım bana. Tırtıllara bak ya. Ne güzel adama slow atmışım. Kesemediler. Atmasaydım kesemeyeceklerdi de. Kanka siz niye bu kadar satıyorsunuz? Ben anlamadım. Satış takım ya. Gördü benim.
The enemy has slain the turtle.
Neyse bakalım Yin böyle solo birilerini çıkarır. Kadita pusar dersek. Clint öne geçer dersek. Herhalde bir şeyler yaparız. Ah be. Ulti bastı.
Ona ben bir gideceğim. Beni bekle. Çekmeye çalışacağım onu kankam. Bekle bekle bekle. Sakin oyna, sakin oyna. Kes kardeşim bunu. Adamsın. Yani Franco'muz hala güzelmiş demek ki. Çok da paslanmış sayılmaz. Az buçuk kenarlarında bir pas var ama olsun do. Geldim oraya. Oğlum her yere yetişmeye çalışıyorum. Beni de anlayın. Birazcık da siz gayret edin ya. Tamam. Ölmem ki. Sana ölürüm. Tam şeyi Clint'imiz kill aldı. Çık oradan ama. Arkadaşlar karşı takım yani bozuk hero aldı. Karina aldı. Bildim bozuk yani, tam anlamıyla bozuk. Helal lan çocuk adam. Geldim lan yanına. Yalnız bırakmayacağım seni.
An ally has been slain. Request backup.
Buralardadırım diyorsun. Tam temiz. Yani şimdi senle biz bu carry'i kesemeyiz bak, ben sana söyleyeyim. Deneyelim güzel ama ben sadece farm al diye yana duracağım. Yok yok bak açılma sakın. Sadece farm al ve çık, manan yok. Adamı tutacağım, şap gibi kalacağız ortada.
Initiate retreat.
Bak sana geliyorum, çocuğun ormanında basıyorlar. Oraya gidiyorum. Lane'lerde bir sıkıntı çıkıyor. Kardeşim iki tane olsam neyse. Sevda kuşun kanadında çık aşağı çık aşağı. İnşallah bizimkini kesmez. Kesti. Elimiz ulti de olsun. Tam o da onu kesmiş. <gasps> Yanlış adam ulti. Taşı var bunun. Vur buna. Kanka vur ona, bir tane daha, bir tane daha. Neyse. Oğlum ben ne yaptım? Maçı ben taşıyorum lan. Ana. Her yere bölünmeye çalışıyoruz. Gayet de güzel oynuyorum bence. Lan o nasıl falsolu gidiyor öyle? Dümdüz gitsene. Dümdüz gitse çekeceğim adama falsolu gittiği için çekemiyorum. Kanka geri gel, hepimizi taşlar. Bildiğimiz şeyler hocam.
Enemy double kill.
Yani bunlar çok zor tahmin edilebilecek şeyler değil. Bunlar belli şeyler. Geri çıkacaksın. Çünkü adamda taş var. Neden? Çünkü 3 tane taş var. Bir değil yani. Bir taneye alışkınız.
The enemy has slain the turtle. An ally has been slain. Initiate retreat. An ally has been
Sen de öldün.
Our turret has been
Evet, Clint'e güveniyorum ya. Yani aralarında bir tek mantıklı oynayan Clint.
One shot, one kill.
Ölsün biri oradan. Abi şu tank Karina oynayan insanların gerçekten kendisine saygısı yoktur ya. Valla. Ölmüyor. Tek atıyor. Ölmüyor, tek atıyor. Bildiğin ben oyunu bilmiyorum. Ben oyunu oynamak istemiyorum. Veya benim oyunu oynama yeteneğim yok. Ben tank Karina oynayacağım hesabı. Bilen de oynuyor, bilmeyen de oynuyor. Bırak ölmüyor yani içer. Bizim takıma da yanlış item.
Shut down.
Yanlış ormancı seçimi.
Launch attack.
Ve yanlış.
Team destroyed.
Her şey yanlış. Adam baştan aşağı yanlış yine oynuyor.
Attack.
Komple yanlış ya. Bir tane mantıklı bir şeyi yok adamın.
Ally has
Ve sadece küfür ediyor. Tilt olmamak için zor tutuyorum kendimi şu an.
A real fighter never runs.
Tamam baboş, sen de oynayayım. Kesemez falan şimdi, yanında duralım da.
An ally has been slain.
Biliyorum.
You have slain an
Ben malımı iyi bilirim abi.
Our turret has been destroyed.
Hadi bakalım birazdan ne kadar küfür edecek bana. Şimdi Clint'i koruyacağız. Tamam ama nasıl koruyacağız hepsinden?
The enemy has slain the
Yapacak bir şey yok baboş. Adam ormancı amblemle oynuyor. Bir zahmet girsin ormana yani.
Initiate retreat.
Akai'de taş var. Taş atıp tutmayı bekliyor şu an. Hedefi o.
Teach you guys a lesson.
Oh be. Bir tık daha uzun olsaydı kanca çekmiştim onu. Geliyoruz oraya. Yaklaştık.
Let me teach you some
Ailecek yanındayız kardeşim.
Our turret has been destroyed.
Ama bu çocuk.
One shot, one kill.
Initiate retreat. Back up. Our turret is under attack.
Bence çık kanka. Hepsi orada şimdi. Alacaklar zaten. İstiyorlar belli yani.
Kan kes onu, kes onu. Taşı var, kes onu, kes onu, kes onu. Çok güzel. Ultileyeceğim onu. Çok güzel. Bu maçı taşırsam ben taşırım. Burası temiz, burası temiz. Geliyorum, beni bekle. Tam Kerry midde. Clint'in yanında oynayalım biraz. Bu çocukta mantık var.
Teach you some rules, Cubs.
Oh be, incecik. Gel geri kanka. Bir milim daha sola gitseydi var ya, çok iyi şeyler olacaktı. Clint eğer bana uyarsa, arkamdan arkamdan oynarsa veya tuttuğumu kesmeye yeltenirse ben bu maçı ona taşıttırırım bu arada. Adama bak, 14 level. Çıktığı itemlara bak. Kanka Karina'yı tuttum. Karina'yı tuttum. Kaçmanız lazım. Abi nasıl gelmiyor? Keşke sağa alsaydım biraz da. Gel geri, gel geri, gel geri. Abi Yin gerçekten çok kötü çocuk ya. Gel bakayım, şunu kesmeye çalışalım. Karina'yı tuttum ama bozdular beni orada.
Let me teach you some rules.
Kanka Clint başına gidiyorsun oraya da. Vuracaklar kafana yani. Pençemiz yok, bir şeyimiz yok. Neyine güveniyorsun? Hey Allah'ım ya Rabbim ya.
Your team destroyed a turret. Enemy has slain Lord.
Ya ne gerek var? Niye gidersin ki? Niye? Pençe yok işte. Zorlama. Zorlama. Garanti oyna benle.
One shot, one kill. Time to teach you guys a lesson.
Bak şimdi ben ya birini çekeceğim ya birini ultileyeceğim, anladın mı? Böylece güzel şeyler olacak. Çekemeyeceğimi mi sanıyorsun? Yanlış düşünüyorsun.
Has been slain. Our turret is under attack.
Oğlum biz aradan dereden incecik çekişlerimizle meşhuruz. Sen öyle şeyler yapma bana.
Destroyed.
<laughs> Çekiyorum be. Usta balıkçı gibiyim aynı. Ama bakalım daha ne kadar ayakta tutabileceğim takımı.
Our inhibitor turret is under attack.
Şu şekilde yaparsak. Yine de onu kesti. Güzel. Gidelim bir canımızı dolduralım diyeceğim de. Beni bekle. Şu an karşı takım bana büyük ihtimalle küfür ediyor. Öyle Franco mu olur? Siz de onu kesin. Tamam baboş. Bu kadar. Zorlama, gel geri. Bak gel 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 gel. Al onu, kapanı al onu, kapanı al, kapanı al, kapanı al. Mevlana kıskacını alıyorsun onu. Mevlana kıskacını alıyorsun onu. Tutuyorum ben de. Hop zıplatıyorsun bunu. Vur kafasına, vur kafasına, vur kafasına. Vur abi bak kafasına. Vur abi, ölsün o abi. 4 kişi arasından çıkmasın o çocuk. Adamsın. Hadi bu da benden size kıyak olsun. Hadi bakayım. Nice hocam. Bana map'ten olursa kafanızı kıvavın. Sen de bir yat aşağı. Hadi bakayım. Şimdi arkadaşlar, 14 dakikadır belim çıktı. Bu maçı kaybedersem sorumluluk kabul etmiyorum. Sen şunu al bakayım. Bak Lord'a giremeyiz. Lord bizim... Bak işte bak. Hak yiyorsun kardeşim. Uğraşıyoruz biz, maçı taşımaya çalışıyoruz. Sen sat diye taşımıyorum ben bu maçı ya. Sen sat diye taşınmıyor bu maçlar.
One shot, one kill.
Killing spree.
Çık geri kardeşim. Kardeşim çık geri. Tamam, ulti failedi, ulti failedi, çık geri.
Let me teach you some rules, Cubs.
Lütfen çık geri. Öldü. Bravo, bravo, bravo. Biter oyun hocam, biter oyun. Şuradakini kestireceğim ben.
Time to teach you guys a lesson.
Lan insafsız, bir tane vursaydın şuna, nereye gidiyorsun? Abi kafayı yedirtecekler bana ya. Vallahi kafayı yedirtecekler bana ya. Lan oğlum adam CC'de bir tanecik vuracağım, bir tanecik ya. Ya bunu yapmak ne kadar zor olabilir ya.
Initiate retreat.
Uy delinin aklına. Ondan sonra yat aşağı değil mi Salvatore? Uy delinin aklına. Gel geri gel, geri gel, geri gel, geri gel, geri gel. Sakın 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 sakın. Delilik yapma. Hayır hayır. Lan geri gel, zorlama.
Initiate retreat.
Ne yapıyor bu? Kestin mi onu? Helal lan. Ama öldü. Hep birileri eksik.
Our inhibitor turret is under attack.
Ay ay.
Teach you some rules, Cubs.
Our turret has been destroyed. The enemy has slain Lord.
Time to teach you guys a lesson.
Eğitecek tabi, adamın görevi ne?
Wait for me.
O Karina ölmüyor. Ben bu Karina'yı böyle yapan Monto'nun şimdi söveceğim sayacağım yeri değil. Ya bu oyun bu kadar mı salak olur ya? Bu kadar mı dengesiz şeyler çıkarırsın? Bu kadar mı aptal kahramanlar üretirsin ya? Ya bunu yapan insan...
Let me teach you some rules, Cubs.
Tam çık geri, çık geri, çık geri, çık geri. Bir kişi yok şimdi onlardan bak. Biz tam hepimiz varız. Onlardan bir kişi yok. Bak tiltim şu an, delirtmeyin beni. İnhibitörleri tutacağız. Lord'u da tutacağız.
Inhibitor turret is under attack.
Bu ne yaptı? Oha.
Enemy has been slain.
Tamam, bu da sattı.
Inhibitor turret is
Ya şurayı biri tutaydı.
Time to teach you guys a lesson.
Evet, çiçi tatilazınt. Keri oraya gidiyorsa şurada biri vardır. Vardır ama.
Let me teach you some rules, Cubs.
Our inhibitor turret is under attack.
Time to teach you guys a lesson.
Gel geri, gel geri. Bak skill'i tutturamadıysan devam etme. Bak. Allah'ım akıl fikir ver Allah'ım. Allah'ım akıl fikir ver şunlara ya. Ya ne dolanıyorsun içlerinde ya? Kurbanlık koyun musun sen? Dıngıl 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 bir sağa bir sola koy dolanıyorsun ya. Allah Allah. Gel geri oğlum, kule altına girin lan. Ana tilt oldum. Lan geri gel. Ben niye bunu alıyorum?
You guys a lesson.
Şimdi bizi ayakta tutacak bir şeyler lazım. Bak. Başımız belaya girecek. Çık. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Önündeyim kardeşim. Yuzongo vur. Hocam Yuzongo vur. Bak bu maç bitmeyecek. Yuzongo vur. Saldır da neye göre saldır, kime göre saldır. Aha yuttu onu, yuttu yuttu yuttu. Kesti onu. Kestin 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 kestin. Lütfen kes, lütfen kes. Allah'ım kessin şunu ya. Ne oldu, kaçabildin mi aslan parçası? Hı? Ne maç be. Şimdi onu çaldırmamanız için nasıl bir şeyler yapabilirim? Bu kadar yaparım. Siz ne yapıyorsunuz? Niye lordu salıyorsunuz abi? Abi alsana şunu yiyin. Alo. Hocam alsanıza şunu. Dur bakalım, gafil avlayabilirim onu. Yat bakayım aşağısından parçası. Bu maç öyle değil böyle taşınır. Bu maç öyle değil böyle taşınır. Hemen geliyorum.
Let me teach you some rules, Cubs.
Launch attack.
38 saniye, 39 saniye, tamam. Yeterli bir süreç bitirmemiz için. Bu üstte ne yapıyor bu çocuk, üstte ne yapıyor? Gelsene Lord'la oynayalım işte.
Initiate retreat.
Lan Lord'la oynayacağız işte, gelsene.
Team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Gel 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 gel. Gel oğlum buraya, gel buraya, gel buraya.
Your team destroyed a turret.
Abi gene bitmeyecek. Tam kes bunu kanka. Bu seni tutamasın böylece.
Team destroyed a turret. Unstoppable!
Bitti mi? <laughs> Yat bakayım aşağı. Hadi bakalım, kapak sesi geldi mi oraya? Bakayım, bakayım.
Victory!
Kapak düşüyor aşağı. Dıngıl. Gelmiş. Kapak sesi A noktasından B noktasına. Uç bucaktan bir sonraki uç bucağa. Baba taşıdı maçı. Sabır, sakinlik değil, tiltlik içinde ama tilt olurken aynı zamanda çekebilen, rakip takımın ocağına incir ağacı diken bir Salvatore. Yatın bakayım aşağı. Adios amigos. Böyle taşınır bu maç. Hadi bakalım şimdi skor tablosuna bakalım da kendini rezil eden var mı? Yok, tamam, güzel. Herkesin eline koluna sağlık. İnsan bizi bir beğenir ya. Bak beğenmemişler beni. Kardeşim bir kişi beğenmiş. Kimmiş o? Freya beğenmiş. Freya anlıyor bu işten. Karşı takım da güzel oynadı ama sonuç olarak adamların kafasına hep zincir attım. Kendimi övüyorum çünkü taşıdım. Yaptım. İmkansızı başardım şu maçta. Şu maç taşındı yani. Güzel maçtı arkadaşlar. Şaka bir yana, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın.